Arkadaşlar selamlar hepinize. Size ufak bir sadece şu alanda gördüğüm bir yapıdan ve size farklı bir bakış açısı katması adına o yapıdan bahsedeceğim işte. Şimdi öncelikle arkadaşlar şurada bir bak, gördüğümüz gibi bir likidite alımı var değil mi? Akabinde bu bölgede de aynı hareket var. Burada aldığım bir long işlemden bahsedeceğim sadece. Bakın mesela burada da aynı hareket var. Benzer bir likidite alımı, tamam mı? Şimdi ben burada bu likidite alımını mesela ilk gelen şu hareketi gördükten sonra kendi kendime dedim ki ya belki şuradaki imbalance seviyesine kadar ben bunu longlayabilirim diye düşündüm. Akabinde ne bekledim biliyor musunuz? Burada bir displacement, yani market değişimi bekledim. Fiyatın yeni bir zirve yapmasını bekledim. Şimdi burada yaptığı zirve bir fitil olarak kaldı. Ama daha sonra derin bir likidite aldıktan sonra yeni bir zirve yapıyor. Şimdi mesela siz burada yeni zirve yapacak beklentisine girdiğiniz zaman parite burada elinize veriyor açıkçası. Devamında ne oluyor? Yeni bir zirveyi yaptıktan sonra geri çekilme ve asıl yükselişi geliyor. Yani şu an nereye kadar geri çekilir, çarçurt vesaire pek kestiremiyorum ama benim zaten hani kar aldım burada aldığım pozisyondan nasıl bir pozisyon aldığımı da göstereyim size. Şu bölgeye gelen market yapısı değişiminden sonra şu arada gördüğünüz alan var ya, altlı üstü fitiller. Ben buranın tam ortasından girip stopu da tekrar bu seviyenin altına alarak şuradaki imbalance'ı ya da belki şuralardaki işte buy side likiditelerini falan hedeflemiştim. Şu alanları hedeflemiştim zaten. Pozisyon bu şekilde olmuştu. Size şunu göstermek istiyorum. Şimdi bakın mesela burada bir şey var. Artık ne denir bilmiyorum, desen, paten ne demek isterseniz deyin. Şimdi benim burada odaklandığım bir seviye vardı. Şöyle düşünüyorum son zamanlarda. Bakın mesela fiyat burada sert düşüşünü gerçekleştirdikten sonra bir zirve yapıyor ve tekrar bir geri çekilme yapıyor. Nereye yapıyor arkadaşlar bu geri çekilmeyi? Burada gördüğünüz gibi görevini yerine getiren bir alıcı kitlesi var. Yani bir zirve getirmiş fiyata, bir expansion getirmiş. Sonuçta alıcılardan neyi beklersiniz? Fiyatı yükseltmesini beklersiniz. Akabinde ne var arkadaşlar? Şurada bir lower high var gördüğünüz gibi. Direkt hani direkt high da diyebilirsiniz buraya. Buradaki alıcılar ne yapıyor arkadaşlar? Buradaki alıcılar da gördüğünüz gibi bak görevini yerine getiriyor. Fiyata yeni bir zirve getirtiyorlar. Daha sonra fiyat geri çekildiğinde ne oluyor? Fiyat tekrar buradaki alıcıları kullanıyor. Peki buradaki alıcılar görevini yerine getiriyor mu? Getiriyor, tamam. Şimdi burada odaklanmanız gereken bir şey var arkadaşlar. Her seferinde fiyat alıcıların bulunduğu imbalance seviyelerini hedeflemiyor aslında. Burada hani ekstrem bir durum var mı? Farklı bir durum var mı? Onu göstermek istiyorum size. Şimdi burada şurada bir satıcı kitlesi var. Yani markete böyle baktığınız zaman çoğu şey basitleşiyor. O yüzden böyle bir video çekiyorum aslında. Burada bir satıcı kitlesi var gördüğünüz gibi. Peki bu satıcılara gelen alıcılar nerede arkadaşlar? Burada değil mi? Yani burada bir alıcı kitlesi var. Fiyata yeni bir zirve yaptıramıyorlar ve geri çekiliyor fiyat. Ha, burayı gözden kaçırmış olsaydım belki buradan bir long alınmazdı ama şuradan bahsetmek istiyorum.
Buradaki alıcılar görevini yerine getiremedi ve likiditeye ihtiyaç duydular. Fiyat geri geldi. İşte buradan imbalance'ı doldurdu. Buradaki alıcıları tekrar kullandı ve buranın üzerine tekrar çıktı, değil mi? Tamam. Yani buradaki alıcılar gecikmiş de olsa görevini yerine getirdiler aslında ve fiyatta yeni bir zirve söz konusu. Geri çekildiğinde fiyat tekrar buradan destek alıyor ve tekrar yeni bir zirve yapıyor. Şimdi burada nereye odaklanacağız peki? Ben burada şu şekilde düşünüyorum. Bakın kümelenmeler var, görüyor musunuz? Burada da var kümelenme, burada da var kümelenme. Ama mesela buradaki kümelenmenin sağ tarafta bir temas aldığı bir yer yok. Tabi grafiği geri sararsak bunu bilemeyeceğiz. O yüzden şu şekilde yorumlamak gerekiyor. Buradaki kümelenmeden ziyade buradaki kümelenmeye bakarsam eğer fiyat buradan desteğini alıyor. O zaman ben buradaki kümelenmeyi, burada hangi mumu alacağını engulf'ı alın veya en son oluşan mumu alın, pek fark edeceğini düşünmüyorum. Bakın burada bir iş yapıyor. Şurayı alırsam mesela şu şekilde. Gördüğünüz gibi koyu alanda ortada. Burası da işini yapıyor aslında. Daha sonra ne oluyor işte? Fiyat şurada market yapısını değiştiriyor arkadaşlar. Düşmeye devam ediyor. Şu iki kutuyu kaldırırsam şöyle bir yorum yapmak istiyorum. Burada bir alıcı kitlesi var gördüğünüz gibi. Fiyata yukarı itekliyorlar. Ama market yapısında bir değişim getiremiyorlar. Ne oldu yani? O zaman ben buraya şey diyebilir miyim? Hani satmak için alan bir grup var burada diyebilir miyim? Neden olmasın? Bak akabinde ne oluyor? Fiyat geriledikten sonra reddini buradan yiyor gördüğünüz gibi. Ya daha sonra işte total bu yükselirken kullandığı tüm seviyeleri falan temizliyor. Burada likiditeler birikiyor. Bu kavramlarla kendinizi çok boğmadan fiyata böyle alıcı satıcı dengesini yakalamaya bakabilirsiniz. Hani order block, işte likidite, işte imbalance range, tabii ki bunlar çok önemli konseptler ama siz bunları kendinize uyarlayıp bir kalıp haline dökebildiğiniz zaman para kazanmaya başlayacaksınız zaten. O yüzden hani böyle bir video çekme gereği duydum. Kendimce de hoşuma gitti aslında buradaki örüntü, burada gördüğümüz yapı. O şekilde arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Bol şans.